Ne yapıyor kardeşim dışarıda sen?
Abi bugün benim doğum günüm. Kimsem de yok benim. Kusura bakma, dükkanın önünde doğum günümü kutladım. Tek başıma.
Tek başına doğum. Senin kimsen yok mu?
Yok, kimsem yok abi benim. Kusura bakma.
Bir saniye, bir saniye.
Yok abi, hiç gerek yok abi.
Bir saniye. Kusura bakma beklettim kardeşim.
Abi hiç gerek yok. Vallahi abi gerek yok.
Al şu zarfı. Bak bir saniye dur bir. Bak bu zarfın içinde mal var, tamam mı kardeşim?
Abi hiç gerek yok.
Bir saniye dur. Bir saniye.
Abi hiç gerek yok.
Alo. yüz elli beş mi? Abi bir tane torba bir tane torbacı ihbarında bulunacaktım.
Abi.
Şu an dükkanın önünde.
Abi.
Bir saniye. Evet, bir ekip gönderirseniz size zahmet.
Abi.
Tamam, teşekkür ederim. Kardeşim bak şimdi. Senin kimin kimsen var mı?
Yok, kimsem yok.
E tamam kardeşim, bak şimdi en azından polisler gelip seni alacak, bu malla yakalayıp hapse atacak. En azından iki üç sene içeride yatarsın kendine. E bak tek başına doğum günü kutluyorsun. Orada arkadaşların da olur. Böyle mutlu bir ortam olur. Hiç üzülme bak. Seni kimsesizlikten kurtarırım, tamam mı? Hadi güle güle.
Allah razı olsun abi.
Hadi güle güle.
Yapacağın iyiliği sikeyim senin.